Tanıyabilir miyiz? Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
İsim ne oluyor?
Celal Karagöz.
Dedenin ismi?
Mehmet Karagöz. Babam.
Kaç yaşında babanız?
Babam 96 yaşında.
Maşallah. Kaç doğumlu yani?
1929.
Ünye'nin hangi köyündensiniz?
Çatak mahallesinde.
Çatak Mahallesi'nden. Allah sağlık versin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim hocam.
Görüşmek üzere. Hayırlı ömürler diliyorum dede.
Sağ ol de baba. Sağ ol de, sağ ol. Hayırlı ömürler diliyorum.